Hoş geldiniz. İngiliz Arsenal takımında bir yıldır kadroya giremeyen Mesut Özil büyük paralar ödenerek Fenerbahçe'ye alındı. Türk futbol seyircisi ve Fenerbahçeliler Mesut'tan iyi futbol oynamasını beklerken o sürekli olarak dualı, camili görüntüler verip mesajlar paylaşıyor. Bakın beni biliyorsunuz, inançlı biriyim. Dolayısıyla cami ve dualı görüntüden elbette rahatsız olmam. Ancak Mesut Özil'in işi dualı görüntü vermek değil, futbol oynamak. Öyleyken Mesut Özil gerçek işini yapmak yerine adeta misyonerlik yapıyor. Sakın bana ne var çocuk inançlı falan demeyin. Herkesin inancı kendisine. Fenerbahçe Mesut'a iyi futbol oynasın diye servet ödedi. Öyleyken Mesut gerçek işini yapmıyor ya da yapamıyor ve açığını adeta dua ile İslami görüntülerle kapatmaya çalışıyor gibi bir fotoğraf söz konusudur. Beni böyle bir yoruma iten ise Mesut Özil'in geçmişi. Yahu bu Mesut değil miydi Türk milli takım formasını elinin tersiyle itip Alman milli takım formasını tercih eden? Şimdi mi aklına geldi cami ve dua etmek? İlaveten Mesut Özil göründüğü kadarı ile dindar filan değil. Sadece öyle görünüyor. Amacı eğer İslamcı gençliğe rol model olmak ise yanlış yerdedir. Zira Fenerbahçe öyle bir yer değil, Atatürkçü bir futbol kulübüdür. Bu arada Fenerbahçe üst yönetiminden dinlediğime göre Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye transfer edilmesi Tayyip Erdoğan'ın ricasıymış. Acun'un devreye girmesi de bu sebepleymiş. Mesut Özil'in Tayyip Erdoğan'la fotoğraf çektirmesi sonrasında ona takınılan ırkçı ve ayrılıkçı tutum sebebiyle Cumhurbaşkanı Fenerbahçe'ye transferi için devreye girmiş ve bu transfer bu şekilde gerçekleşmiş. Doğru mudur, değil midir bilmiyorum. Lakin söylenen aynen budur. Bakın bir Türk çocuğuna Avrupa'da takınılan rezil tavır sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığı'nın devreye girmesi aslında yadırganacak bir şey değil. Tersine takdir bile edilir. Bizim itirazımız ve hassasiyetimiz Mesut Özil'in siyasi İslamcı ideolojiye sembol yapılmaması ve de Mesut'un olmamasıdır. Tam bu noktada taraftarı olduğum Fenerbahçe ile alakalı bir değerlendirme de sunmak isterim. Fenerbahçe hakikaten parmak ısırtacak transferlerine rağmen maalesef takım olamadı ve çok kötü futbol oynuyor. Erol Bulut tıpkı son gönderilen teknik direktörler misali Fenerbahçe'yi ateşleyecek kalibrede bir futbol adamı değil. Bırakın sistemsizliği, takımı hakimiyette ve motive etmede bile yetersizdir. Sezon ortası geçildi, bir kere olsun bir Fenerbahçeli olarak rahat maç seyredemedik. Aynı mevkilerde yapılan transfer yanlışlıklarına ilaveten ruhsuzluk takımın en büyük sorunudur. Kuşkusuz bu tablodan Erol Bulut'tan çok Emre Belözoğlu sorumludur. Zira takımı oluşturan, takımı kuran ve de asıl sorumlu olan odur. Başkan Ali Koç ise yapılabileceğin azamisini yaptı. Dolayısıyla onun zerre bir sorumluluğu olduğuna inanmıyorum. Olması gereken Erol Bulut'un derhal değiştirilip takımı ateşleyecek yeni bir antrenörün bulunmasıdır. Maalesef Fenerbahçe kendi içinden, kendi camiasından Fatih Terim ya da Sergen Yalçın misali birini çıkaramamıştır. Değerli seyircilerim, futboldan siyasete geçelim ve Kemal Kılıçdaroğlu'na kurulan büyük tuzağa dikkat çekelim. Tuzağın adı P K K'dır. Tuzağı kuran ise parti içindeki P K K sevicilerle C H P liderini yönlendiren malum çevrelerdir. Aklım hafsalam almıyor. Kemal Kılıçdaroğlu gibi artık tecrübeli sayılabilecek biri hatada nasıl bu şekilde ısrar eder ve P K K'yı ağzına almayıp lanetlemez? Neymiş efendim? P K K'yı telaffuz ederek reklamını yapmak istemiyormuş. İnsanları güldürme Kemal Bey, kimse salak değil. Değerli seyircilerim, düşünebiliyor musunuz? Selahattin Demirtaş gibi biri cezaevinden on üç rehini şehit eden P K K'yı ismini anarak kınarken Kemal Kılıçdaroğlu P K K'nın adını ağzına almıyor, onun ismini vermiyor.
Vallahi neyi düşündü de bunu yaptı anlamakta müşkilatım var. Ha eleştiri alıp sıkışınca P K K beni Artvin'de öldürmek istedi demek zorunda kaldı. Bu durum C H P liderinin kendi ayağına ateş etmesi ve C H P'den şikayet edip kopan Muharrem İnce gibilere gerekçe vermekten başka bir şey değildir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun amacı A K P M H P'ye karşı alternatif blok oluşturmak ise o grupta P K K asla yer alamaz. Kemal Bey hala Türkiye'de P K K'nın olduğu ya da olacağı bir blokun sandıkta hiçbir şekilde üstünlük sağlayamayacağını göremiyor. Bakın Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a kazandıran asla P K K oyları değil, Tayyip Erdoğan'a olan kızgınlık ve APO'yu son anda seçim öncesinde devreye sokmasındandır. Sürekli olarak dillendiriyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nda ne hikmetse bir P K K, FETÖ ve Abdullah Gül takıntısı var. Ankara'dan İstanbul'a yapılan o muhteşem diyeceğim güzelim adalet yürüyüşünü bile onlarla saf tutarak etkisizleştirdi ve hatta kirletti. İlginçtir, Kılıçdaroğlu tam on yıldır bu hassasiyetleriyle, yani FETÖ ve P K K'yı kırmadan seçime girdi ama sonuç ortadadır. Öyleyken hala P K K'yı, FETÖ'yü açıktan lanetlememek ve Abdullah Gül'ü dışlamamak nedendir anlaşılamıyor. Bizi takip edenler biliyor, namuslu ve dürüst olduğuna her zaman kefil olacağımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönem iyi muhalefet yaptığını da sürekli olarak dillendiriyoruz. Ama hep ifade ettiğimiz gibi biz kimsenin trolü ya da militanı değiliz. Yanlışı babamız yapsa da söyleriz. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu P K K, FETÖ konularında bugün itibariyle yanlış yapmaya devam ediyor ki bu yanlışları emin olun diğer söyledikleri doğruları etkisiz kılıyor. Bir başka şey, P K K, H D P, FETÖ denilen güruhlar emperyal enstrümanlardır ve finalde onların emriyle hareket ederler. Öyleyken C H P liderinin aman onları kırmayalım gibi bir bakışla sürüklenmesi asla gerçekçi değildir. Ne yalan söyleyeyim, bugün itibariyle bunları yapan Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde aynı hataları yapar diye fevkalade endişeliyim. Zira P K K, H D P, FETÖ Onu istiyor diye Abdullah Gül ya da bir benzerini dayatırsa Tayyip Erdoğan bir kere daha seçilecektir ki o zaman eyvah ki eyvah. Değerli seyircilerim, gelelim damat Berat bombasına. Tayyip Erdoğan dün partisinin İzmir İl Kongresi'nde damadını kollarını açıp adeta bağrına bastı ve Berat'ın yaptığı hizmetlerden bahsetti. Peki bunun anlamı ne midir? Berat Albayrak'ın çok yakın bir gelecekte tekrar kabineye dönmesidir. Kulislerde konuşulan Berat'ın Tayyip Bey'e onurumu kurtar baba dediği ve aile fertleriyle danışmanlarının yakarmasıyla Tayyip Erdoğan'ın bu talebi kabul ettiğidir. Hayır, damat elbette ekonominin başına dönmeyecek. İddia edilen Enerji Bakanlığı'nı tekrar üstlenmesidir ki Erdoğan dün damadının o bakanlıkta çok iyi işler yaptığını da söyledi. Kuşkusuz burada cevaplanması gereken şudur. Damat eğer başarılı idiyse neden alaşağı edildi? Ekonomi bürokrasisindeki ekibi niye dağıtıldı? Sevgili seyircilerim, bu arada Tayyip Erdoğan'ın pandemi bağlamında yapılan eleştirilere rağmen kongrelerde ısrar etmesi onun baskın seçim planını gündemde tuttuğuna delalettir. Kongre salonundan şehit aile evlerinin aranması ise Ali Babacan'ın ifadesi ile düğün evinden cenaze evinin aranıp şov yapılmasıdır. Hepimiz gördük, yaşadık. İktidar Gara faciasının hesabını vereceğine sorumluluğu muhalefete ki özellikle Kılıçdaroğlu'na atıyor. Değerli seyircilerim, dün A K P kongresinde gözlemlediğimiz bir başka trajedi Tayyip Erdoğan'ın bütün tazminat davalarını kazanıyorum demesidir. Pardon ama o karara hükmeden hakimler istenmeyen bir kararı verseydi, söyleyin halleri ne olurdu acaba? Deniz Feneri savcıları ile Man Adası davası yargıçlarının durumu ortadadır. Bir başka ilginç olay ise Tayyip Erdoğan'ın hala I M F'in borçlarını ödedik sakızını çiğneyebilmesidir. Yahu iki bin iki sonu, yani A K P iktidar olduğunda Türkiye'nin dış borç toplamı yüz yirmi dokuz milyar dolar iken Bugün itibariyle Türkiye'nin dış borcu dört yüz otuz beş milyar dolar değil midir? Peki bütün bu borçlar nereden mi alındı? Uluslararası Siyonist tefecilerden. Faiz oranı ne kadar mıydı? I M F'nin verdiği faizin tamı tamına üç misli değerli seyircilerim. Evet, I M F'e borcu ödedik diyen Tayyip Erdoğan bütün bu bilgileri gizliyor, saklıyor. Pardon ama bütün dünya ülkeleri gibi Türkiye'nin de ortak olduğu I M F'den düşük faizle borç almak mı iyi, Londra'daki Siyonist bankerlerden yüksek faizle borç almak mı iyi? Tayyip Erdoğan'ın I M F sözleri sadece siyasi çarpıtma ve istismar değil, aynı zamanda korkmasıdır. Evet, Erdoğan I M F ile anlaşamaz, zira I M F şeffaflık ister. Oysa Türkiye'de her şey gizli ve karanlıktır. I M F ile anlaşılırsa bütün gizlilikler ortaya çıkacak, foyalar bir bir dökülecek ve de yandaşlarla yapılan sözleşmeler ortaya saçılacaktır. Tayyip Erdoğan işte bundan ötürü I M F'i sürekli olarak hedef alıyor. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığının Merkez Bankası rezervleri konusunda söyledikleri de fevkalade tartışmalıdır. Zira içeride dışarıda aylardır dillendirilen Merkez Bankası'nın eksi kırk sekiz milyar dolar rezerv civarında olduğudur. Bu yöndeki haber ve açıklamalara aylarca suskun kalan Recep Tayyip Erdoğan'ın şimdi birdenbire doksan beş milyar dolar rezervimiz var demesi kusura bakmasın inandırıcı değildir. Değerli seyircilerim, hülasa saray, iktidar var olan yıkım tablosunu kürsü hitabetleri ve dezenformasyonlarla bertaraf etmenin peşindedir. Lakin görüyorsunuz artık mızrak çuvala sığmıyor. Bizi izlemeye devam edin.